Sağ olun kızım.
Bizden isteğiniz var mı?
Allah razı olsun. Benim kira yardıma yardım etti.
Tamam. Tamam.
Başka bir şey istemiyorum.
Aman ağlamayın, üzülmeyin. Bir dertleşelim diye geldim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ben gelecektim.
Yok yok.
İnan ki muhtarda gidip o şeyi alamadım. Gidemedim yani.
Siz bir de onunla uğraşmayın.
Yani sağ olun.
Biz geliriz.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ne?
Sağlığınız nasıl?
Bu dizlerim çok ağrıyor.
Hı hı.
Ameliyat ettiler doksan üç yaşında olduğum için.
Hı hı.
Böyle geçiniyor.
Tamam. Bir ziyaret yapalım mı size? Uygun musunuz?
Uygunum.
Tamam. Ben, ben de bir geleyim ziyaretinize.
Uygunum. Giriş, giriş katta oturuyorum.
Tamam.
Evimi üç gündür mutfaktan su taştı.
Hı hı.
Üç gündür oğlum temizledi.
Biz destek olalım ev temizliği. Hem ev tadilatı biz belediye olarak yapıyoruz biliyorsunuz.
Ondan sonra bit, bitti. yirmi milyona korentler değişecek. Çünkü pislik suyu evime taşıyor.
Biz onu hallederiz belediye olarak.
He.
Onu merak etmeyin, kafanıza da takmayın.
He. He.
Bu yaşta sizin şu anda biraz keyif sürüyor olmanız lazımdı.
Olmuyor.
Hala çalışıyorsunuz.
Olmuyor. Çalışayım bana da şeyi gördün.
Ama em- emekle gördüm.
Zaten sen gördün. Bu kadar. Bu kadar.
Eve de ziyaret yapalım. Evin eksiklerini tadilat anlamında giderelim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ondan sonra da ben e, ay ay sizi takip edeceğim.
Tamam. Daha ben bir şey istemiyorum.
Siz rahat edin.
Yalnız benim el kirama yardım edin. Ne olursun.
Çözeriz onu.